Arkadaşlar merhaba. Bursa Uzun Grup Damızlık Düve Yetiştirme Merkezi'nden herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, yine çiftliğimizdeyiz arkadaşlar. Ee, hayvanlarımızın içindeyiz gördüğünüz gibi. Ee, D M'den, gerek D M'den, Instagram D M'den gerekse arkadaşlar Facebook Messenger'dan birçok soru geliyor. Bu sorulara e, inanın yetişmeye çalışıyorum ama yetişemediğim zamanlar da oluyor. Yani binlerce mesaj cevaplıyorum. E, bununla alakalı bir genel sorulara cevaplamak amacıyla bir video çekeyim istedim. Bundan dolayı da e, karşınızdayım şu anda. E, elimizde şu anda seksen, son seksen adet hayvanımız var arkadaşlar. Simental gebe düvelerimiz. E, bunların fiyatları gerçekten şu anda uygun. E, çünkü yeni gelecek e, simental gebe düveler iki bin iki yüz euro, iki bin üç yüz euro, iki bin dört yüz euro civarında yurt dışından gelecek ülkesine göre birinci kalitedeki hayvanlar. E, ondan dolayı bugün şu anki fiyatlarımız bunlardan daha uygun olduğu için yetişen alacak diyoruz. Onun haricinde özellikle simental haricinde e, siparişlerimizi topluyoruz. Gerek Holstein, gerek Limousin, gerek Charolais, gerek Angus, gerek Red Holstein, e, İsveç kırmızısı, Danimarka kırmızısı. Bunların da e, arkadaşlar siparişlerini topladık. E, maşallah bayağı da bir yoğun bir talep de var. E, bunun için de sorulara da bir cevap vereyim istedim. Kapora verecek miyiz sorusu geliyor mesela anlaşma yaptığımızda. Tabii ki kapora alıyoruz. Sözleşme yapıyoruz ilk başta. Sözleşmenin üzerinden kapora alıyoruz. E, hayvanları seçimi için gelmek isteyen olursa, illaki gelmek istiyorum diyen o arkadaşları ki tabii ki buyurun diyoruz, gelin orada hayvanları Avrupa'da seçebilirsiniz. Ee, onun haricinde hayvanlar yüklendiğinde orada akreditifle çalıştığımız için bizim kendi akreditifimizle ödemeleri yapacağız. Ee, burada kredi kullanan arkadaşlara da e, hayvan alırken kredi kullanacak arkadaşlara yardımcı olmuş oluyoruz. Onların e, hayvanlar geldiğinde kredileri bizim üzerimizden bize hesaplarımıza geçmiş olacak e, olacaktır. Onun haricinde arkadaşlar sayı sınırlaması yok. Özellikle siparişlerde de. Yani hemen hemen on baş, on beş baş, yirmi baş sıkıntımız yok. Çünkü biz bunları tır bazında birleştirip dağıtımını daha sonra kendimiz yapacağız. Onun haricinde arkadaşlar istediğiniz her ırktan getirebiliyoruz. Hiçbir problemimiz yok. Sayı sınırlamamız yok. Ee, yine sorularınızı cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Özelden ya da D M'den yorumlara da bu videonun altındaki yorumlara da sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, YouTube kanalımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı günler diliyoruz.